Herkese merhabalar. Amerika Muhabbeti kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda Ankara'da gerçekleştirdiğimiz Green Card mülakatımızdan bahsedeceğiz ve yaptığımız hazırlıklardan, neler yaşadığımızdan bahsedeceğiz. Mülakata geçmeden önce Yusuf sizlere nasıl hazırlıklar yaptığımızdan bahsetsin.
Evet, mülakata geçmeden önce
Gitti bitti.
birkaç tane bir hazırlığımız oldu. Evet arkadaşlar, mülakata geçmeden önce birkaç hazırlığımız oldu. Yani birkaçtan kastım bir süreç aslında. Bir hazırlık sürecimiz oldu. Şimdi ilk önce onu aktaracağız. Ondan sonra mülakata geçelim. Çünkü yani mülakata hazırlanmak demek aslında belge hazırlamak. Hani o sorulara hazırlanmadık açıkçası biz yani çok.
Hazırlanmadık ama bizi çok tedirgin etti.
Sorular tabii çok tedirgin etti ama sorulara hazırlanmadık. Çünkü sorduğu soruya doğru bir şekilde cevap vereceksin. Yani buna hazırlanmaya gerek yok.
Neyse o. Tabii ama yani biz de sorularla ilgili videolar vesaire izledik, forumdan okuduk falan yani.
Tabii izledik. İzledik, yine bahsedeceğiz hangi sorular sorulduğundan da yine önemli olan belgeler diye düşünüyorum.
Ama belge hazırlığı daha önemli tabii.
Tecrübeyle sabit. İlk önce size şundan bahsedelim. Parça parça gidelim. Benim eski bir pasaportum vardı. Pasaportum bitmesine 6 ay kalmıştı. O yüzden yeniledim, yeni bir pasaport aldım. Evlendikten sonra eşime de pasaport başvurusu yaptık. Ona da kaç yıllık yapmıştık?
2.
2 yıllık değil mi? 2 yıllık yaptık yani yine burada uzatırız diye. Aynı şekilde benim de.
Ama yani yapabilen daha uzun yaparsa çok daha mantıklı tabii ki.
Tabii şimdi olsaydı 10 yıllık yapardım ama o zaman 2 yıllık yaptık.
Yani aynen. Burada uğraşmamak adına daha iyi olur.
Tabii. Mesela konsolosluk burada uzatmak istesek biraz uzak. Benim 1,5 yıllık pasaportum, eşimin de 2 yıllık pasaportu, bu belgeyi götürdük yanımızda. İkinci belge olarak randevu mektubumuz var. dvprogram.state.gov sitesinden alınan, sol üst köşesinde mavi logo olan, hani mülakatınızın planlandığı belge. 3 çıktı şeklinde götürdük. Diğer belge DS-260 konfirmasyon sayfasının ch.state.gov sitesinden alınan o sayfaya götürdük. Eşim için ve benim için ayrı ayrı ikişer tane. Çeşitlilik vize ücreti. Bunun bedeli 330 dolar. 330 dolar eşime, 330 dolar bana, toplam 660 dolar şeklinde. İkimiz için de ayrı ayrı 5x5 biyometrik fotoğraf. 2 tane eşime, 2 tane bana. Fotoğrafçıya gittiğinizde ABD vizesi için dediğinizde zaten bunu sizin için çekiyor. Hiç gülmemeniz gerekiyor. Bunun şartları neydi? Biz nasıl giyinmiştik?
Yani koyu renkler giymekte fayda var. Çok abartılı makyaj vesaire de yani doğal olması ve size benzemesi önemli. Çünkü benzememe gibi durumlarda sorun yaratabiliyorlarmış konsoloslukta.
Evet. Ülkeye girerken de sorun yaşıyor.
O yüzden bir de bir fiş, fatura vesaire de almakta fayda var. En azından bir kanıt olur o tarih, aynen görünüyor olması tarih.
Tarih yazıyor. Yani çünkü yeni çekilmiş olması lazım ya.
Biz de yine yanımızda götürdük. Gerek kalmadı ama götürdük.
Evet. Önemli bir şey.
Diğer belge sağlık raporu. Unganlarda muayene olduktan sonra genellikle bir gün sonra, hani farklı bir durum olursa biraz daha geç verebiliyorlar. Ama bir gün sonra verilen o sarı zarflarımızı teslim aldık Unganlardan. O belgeyi götürdük. Diğer belgeler eğitim tecrübesi. Benim üniversite mezuniyet diplomam, lise diplomam. Aynı şekilde eşimin üniversite diplomaları, lise diplomaları.
Benim de.
Diğer belge nüfus kayıt örneklerimiz. Bunu E-Devlet'ten alabilirsiniz. Nüfus kayıt örneği aile şeklinde aldık. O şekilde çıkarttık biz. Diğer belgemiz evlilik belgesi, evlilik cüzdanı ve bunun iki tane fotokopisini götürdük. Aynı zamanda hani ne olur ne olmaz diye biz bunu gittik yeminli tercümana tercüme ettirdik evlilik cüzdanımızı. Ama gerek kalmadı.
Yani hiç gerek yok.
Evet, hiç gerek kalmadı. Belki burada lazım olsa burada kullanırız yani. Diğer belge arşivli adli sicil kaydı. Bunu İngilizce olarak ABD şeklinde alıyorsunuz. Eşim için ve benim için aldık bu belgeleri.
Bu arada arşivli adli sicil kaydı bir yıldan uzun yaşadığınız her ülke için almanız gerekiyor.
Evet. Diğer belge askerlik durum belgesi. Diğer belge ise banka hesapları. Bu çok kritik bir konu. Çünkü genellikle bu konuya ilk araştırılınca biz de aynı şekilde ilk bunu araştırdık.
Belli bir miktardan bahsetmek aslında çok sağlıklı değil. Hani işte mülakata giderken hesabınızda şu kadar para olsun demek bence çok mantıklı değil.
Evet.
Çünkü yaşayacağınız yere göre tamamen değişiyor aslında. Gösterdiğiniz miktar örneğin işte New York'tur, Los Angeles'tır. Buralarda yeterli gelmeyebilirken daha işte ekonomik anlamda zorlanmayacağınız yerlerde çok yüksek bir miktar olarak görülebilir.
Evet.
O yüzden net bir şekilde şu kadar gösterilmeli falan diye bir şey söylenemez. Aynı şekilde orada iş bulabildiyseniz, yani bir iş teklifiniz varsa, yaşayacağınız yer belliyse, aynen sponsorunuz varsa, yani birçok aslında etmen hesapta para gösterme muhabbetini etkileyen şeyler.
Sponsor varsa.
O yüzden net bir şey söylemek pek mümkün değil. Ama tabii ne kadar fazla gösterilebiliyorsa o kadar iyi.
Biz 3 para cinsinde gösterdik. TL, dolar ve euro. Yani 3 ayrı birimi bankaya soktuk. Borç aldığımız da oldu. Borç aldığımız paraları son bir hafta soktuğumuz da oldu. Ama genel olarak bir ay falan tutmaya çalıştık. Yani tahminimce o kadar süre tutmaya çalıştık. Kendi bir sorun yaratmasın. Ki bir sorun yaratmadı. Bu şekilde gösterdik. Zaten oradaki meblağ önemli. Bu şekilde banka hesapları kısmını başarılı bir şekilde atlattık. Diğer belge ise PTT kayıt makbuzu. Bunun üstünde çok durmak istemiyorum çünkü bu konu değişti artık. Önceden ais.us vizadan alıyordum bunu. Ama şu an daha farklı bir sistem gelmiş. O yüzden bu konu hakkında bilgi veremem. Yeşil Kart formundan bakabilirsiniz. Yeni posta sistemi diye bulabilirsiniz onu. Hani şu an nasıl oluyor hiç bilmiyorum. Götürdüğümüz belgeler bu şekildeydi. Şimdi yavaş yavaş mülakat gününe gelelim. Mülakat günü nasıl bir gündü?
Büyük gün.
Sabah ilk önce uyandık. Mülakatımız 7.30'daydı. Biz 6'da çıktık.
6.30 gibi orada olduk. Hatta 6:20 gibi. Yani 1 saat 10 dakika önce falan gittik.
Evet. Bayağı erken gitmişiz. Yani hep zaten söylüyordu takip ettiğimiz kişiler.
Erken gitmeyin diyorlardı. Aynen.
Hani zamanında gidin, zamanında <laughs> gidin diye.
Yani pişman değiliz. Yani muhtemelen yine olsa yine aynı şekilde erken giderdik. Siz de muhtemelen erken gideceğiniz.
Ya o heyecanla zaten insan.
O heyecanla yani deneyim sonuçta. Abi git bir saat bekle. İlk önce mülakatın kapısında
Etrafta bir şey de yok zaten. Simitçi vardı bir tane sadece. O yüzden yiyip gidin ya da yanınızda götürün.
simit yemiş miydik?
Yok, yemedik. Aa, yedik.
Aynen simit yedik.
İşte mülakatın yapılacağı yere geldik. Konsolosluğun oraya. Mülakat saati yaklaştığında saat 7 gibi vesaire. Biz sıraya girdik zaten. Yavaştan oluşmaya başlamıştı sıra. Biz ilk geldiğimizde çok az kişi vardı. Sonra saat 7.30'a doğru insanlar artmaya başladı.
Evet.
Biz de sıraya girdik.
Sırada karışık.
Uzun.
Work and Travel için gelenler vardı. Turistik vize vardı.
Aynen. Karışık, herkes sıradaydı.
Göçmen vizesi vardı.
Sıraya girdik, beklemeye başladık tabii. Sonra 7.30 gibi zaten açtılar yani şeyi. Yavaş yavaş içeriye doğru almaya başladılar polisler. Sonrasında ilk bölüme geldik. Yani ilk pasaportların alındığı kısmı, daha dışarıdayız yani.
Evet.
Konsolosluğun kapısı diyelim yani.
Dışarıda bayağı.
Yani tabii bahçesinde aslında, bahçe kısmındayız.
Evet.
İlk önce pasaportlarımız alındı. Sonra sıranın devamına ilerlememizi söylediler. İçeri alacakları kısmı, yani kapının önüne.
Hı hı.
Sonra biz geçtikten sonra bizi bir çağırdılar. Yani beni çağırdılar. Benim sanırım sistemde şeyim görünmemiş mi ne, öyle bir şey. Beni çağırdılar.
Evet.
Zaten biraz gergin bir ortamda çok gerildim ben de.
Evet.
Böyle attığınız her adım şey orada. Dur, yavaşla, geçme, orada bekle falan böyle.
Aynen bir askeri bir düzen vardı sanki. Onun gibi bir şey.
Askeri bir şey vardı böyle orada. Gerildik o yüzden. Neyse gittim. Sizin işte sistemde bir şey görünmüyor dediler. Sonra başvurmuş muydunuz? Öyle bir şey sordu yani. Evet dedi. Tamam bir görüşelim dediler. Bir yeri aradılar. Bize bekleyin dediler. Ben bekledim.
Evet.
Sonra tamam sorun yok dediler. Tekrar sıraya geçtik. Sonra içeri girdik.
Aynen. Başka sorun yaşamadık bu konuyla ilgili.
Aynen. Yani orada öyle bir adrenalin yaşadık ama sonra geçti yani.
Evet.
Bir sorun yoktu.
Sonra içeri girdik. Üstümüzü, başımızı, bütün metal eşyaları çıkarttık. Bir kaba koyduk. Sonra üstümüzü aradılar. Sonra makineden girdik. O aşamadan sonra eşyalarımızı tekrar aldık. Sonra yürümeye başladık. Aşağı uzun bir yol vardı. Yürümeye başladık. Yürüdük, yürüdük. Sonra sol taraftan döndük. Binanın içine girdik. Binanın, evet, o bahsettikleri ağır kapıdan içeri girdik.
Ağır bir kapıdan içeri geçtik.
Sonra sol tarafta pasaportları teslim edeceğimiz yere doğru gittik. Pasaportlarımızı teslim ettik. Pasaportların arkasına birer bandrol yapıştırdılar. Sonra o bandrolden sonra oturun Bekleyin dediler.
Ama pasaportları geri verdiler. Onu yapıştırıp bize verdiler.
Tabii bandrolü yapıştırıp geri verdiler. Sonra oturup bekleyin dediler. Oturduk, yaklaşık 2-3 dakika bekledikten sonra numaramız yandı. Ücret ödemeye gittik. Sonra 330 dolar, 330 dolar, 660 dolar toplam ödememizi yaptık. Ödememizi yaptıktan sonra dediler isminiz, numaranız yanınca belgenizi teslim edin. Biz oturduk, yaklaşık 30 saniye sonra zaten numaramız yandı.
Tekrar numaramız yani.
Yani 30 saniye falan bekledik. Sonra gittik, belgeleri teslim ettik. Bizden alınan belgeler şunlardı. Pasaportlarımızı aldılar. Biyometrik vize fotoğraflarımızı aldılar. İkişer adet.
İkişer tane. İki benim için, iki onun için.
Arşivli adres sicil kaydımızı aldılar. Nüfus kayıt örneğimizi aldılar. Benim askerlik belgemi aldılar. Sonra evlilik cüzdanımızı ve iki tane fotokopisini aldılar. Banka hesap dökümünü aldılar. Benim diplomamı ve fotokopisini aldılar. Başka bir belge almadılar.
Yani benim için başka bir şey almadılar.
Evet. Biz evlilik kanıtını da götürmüştük. Kendimize bir dosya yaptık. Fotoğraflarımız, işte biletlerimiz, gezdiğimiz yerler, böyle bir şey gibi.
Dosyaydı bildiğiniz yani.
Aynen ana dosyası gibi bir dosya yaptık. Onu da götür. Onu da almadılar.
Mesajlaşmalar, işte bilet şeyleri falan hepsini. Sadece şunu sordu bize. Dosyaya mı koydunuz yani dosyanın içinde mi onlar diye. Evet dedik. Eğer dosyada olmasaydı sanırım alacaktı fotoğrafları falan ama tamam neyse sorarlarsa o zaman şey verirsiniz de demişti hani mülakat sırasında.
Galiba alacaktı.
Tamam dedik, vermedik onu, sorulmadı da zaten.
Sorulmadı. Neyse, belgeleri teslim ettikten sonra bize ilerleyin dediler. Yine ilk geldiğimiz yere gittik, oturduk. Oturduktan sonra yine numaramızın yanmasını bekledik. Biz zannediyoruz ki hani başlayacak mülakat.
Birkaç dakika sonra
Biz böyle biraz bekleyeceğiz, sonra şey olacak. Şansımıza ilk mülakatı biz oldu. Yani hiç mülakat izlemedik orada. Yani ilk mülakat bizimki oldu.
günün ilk mülakatı.
Günün ilk mülakatı o da bize denk geldi.
Zaten o başladığı anda insanlar bile heyecanlandı yani ilk mülakatı kim falan diye böyle. Herkes ödeme kuyruğundaydı ya da bekliyordu ve çok kalabalıklaşmıştı orası da.
Aynen. Benim aklımda olan şey zaten şuydu. Lan mülakata girer millet, izleriz. Ona göre heyecanımızı atarız. Millet heyecanını bizle attı. Yani ilk biz girdik mülakata. Çıktık.
İnşallah uğurlu gelmişizdir.
Tabii inşallah. Numaramız yandı. Gittik mülakatın oraya. Dediler işte İngilizce biliyor musunuz? Biz dedik Türkçe yapmak istiyoruz. İngilizcemiz çünkü çat pat.
Onu şeyde de bu arada evrak alınırken de sormuşlardı.
Evet.
Evraklarımızı alınırken de Türkçe mi İngilizce mi diye biz Türkçe demiştik.
Evet, bu soru evrak alınırken de soruldu ama dedik işte çat pat hani biz Türkçe konuşmak istiyoruz. Peki dedi. Ondan sonra sormaya başladı. Sorular neydi?
İlk olarak Yusuf'un diplomasına baktı.
Evet.
Bakarken ne okuduğunu, ne...
Evet, ne okudun dedi. Yeni medya dedim.
Aynen.
Nereye gideceksin dedi. Texas dedim. Ne iş yapacaksınız dedi. Kendi işimizi yapacağız dedik. Sonra dedi ki İngilizce bilmiyorsun, nasıl yapacaksınız? Hani böyle deyince biraz böyle bir kaynar sular dökülür gibi oldu ama ben dedim ki direkt İngilizce kursuna gitmeyi düşünüyoruz. Peki dedi. Döndü sonra.
O sırada yanında da biri vardı bu arada. Sürekli ona bir şeyler anlatıyordu İngilizce olarak. Yani ekrana bakıp oradan bir şeyler anlatıyordu, konuşuyordu falan.
Evet.
Bir yandan da dönüp bize bir soru soruyor. Evraklara çok detaylı bakmadı.
Aynen.
Yani orada mesela bu banka, yani muhtemelen bakmışlardır ama banka hesap dökümünü mesela sadece benim takip ettiğim kadarıyla şöyle şak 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 sadece imzalara baktı gibi yani böyle hani detaylı açıp hepsine bakmadı, incelemedi o anda.
Ama arkada baktılar evraklara. Zaten son sayfada total para yazıyor. Muhtemelen bir ona bakmıştır. Yani işlem hareketlerine baktığını sanmıyorum yani.
Olabilir. Yani çok detaylı incelemedi.
Sonra hanımefendi dedi vizeniz onaylandı dedi. Bir haftaya dedi PTT ile dedi gelmiş olur.
PTT.
Tatlı bir kadındı. Sıcakkanlı bir insandı. O yüzden bizim gerginliğimizi biraz aldı. Mülakatımız bu şekilde geçti. Sonra oradan çıktık.
Ya orada zaten ben şöyleyim yani. O vizeniz onaylandıktan sonra böyle Yusuf'u dürtüklüyorum ama ikimiz de şeyiz böyle. Hani ne oldu yani, nasıl yani falan olduk böyle ama boş yani böyle her şey bomboş.
Aynen.
Hani hiçbir şey düşünemiyoruz.
Tabula rasa. Aynen öyle.
Döndük arkamızı, kafamızı bir kaldırdık. Herkes bize bakıyor zaten. Böyle hepsinin yüzünde bir tebessüm. Böyle hem bir yandan utanıyorum ben mesela. Böyle ne yapacağımı şaşırmışım. Yusuf'u dürtükleye dürtükleye dışarıya çıktık yani. Sonra oldu mu falan böyle hani nasıl yani falan böyle hiçbir şey düşünemiyoruz. Yusuf şokta zaten. Doğru düzgün cevap bile vermiyor bana.
Aynen. Şu böyle ufak bir tebessümüm var.
Tebessümle böyle gidiyoruz. Öyle öyle çıktık dışarıya. Hatta bir Work and Travel için gelen bir kız vardı. Onunla konuşmuştuk daha önce.
Aynen.
İşte ne oldu, oldu mu falan diye sordu. O dedik oldu falan. Çok sevindi işte. İnşallah o da alabilmiştir vizeyi.
İnşallah.
Öyle çıktık.
Sonra çıktık, taksiye bindik. Şöyle bir 360 derece tur attık. Sonra dedik ki evlilik cüzdanı yok. Almadık evlilik cüzdanı. İçeride kalmış. Şöyle tur attı. Sonra konsoloslukuna tekrar geldi.
10 metre.
Sıkıntı yok kardeşim dedi. Sonra oradan girdik. İçeriye söyledik. Biz evlilik cüzdanını unuttuk diye. Sonra aradılar içeriye. Evet. Sonra ben girdim içeri. Evlilik cüzdanını aldım. Sonra çıktım. Sonra bir daha taksiye bindik. Evimize geçtik. Pardon, otelimize geçtik. Bu şekildeydi. Mülakat günü tamamen bu şekildeydi. Çok heyecanlıydık. Gergindik.
Çok stresliydi.
Yani evet. Yani ne söylesek de siz de yapacaksınız bunu. O yüzden hani stres yapmayın dememe gerek yok. Stres yapmayın gerçekten, hani sonuç olarak yapmayın ama yapıyorsun. Yani bize de dediler ama biz de yaptık stresimizi. Yani o stresi yapacaksın.
Zaten o heyecan tatlı olan, güzel olan o heyecanı yaşamak, o anları yaşamak güzeldi.
Aynen. Evet.
Böylece almış olduk.
Aynen öyle.
Mülakatı geçtik.
Evet. Şu an bu arada Amerika'dayız.
Evet, geldik.
Evet. İlk girişimizle ilgili bir video hazırlayacağız. Şu an Dallas'ta Airbnb'deyiz. Bir haftadır, evet bir haftadır buradayız.
Bir haftadır falan buradayız. Her şey taptaze. İlk günlerimize dair de video çekeriz. Umarım sizin de mülakatınız çok güzel geçer.
Evet. Evet.
Vizeyi alıp bize katılırsınız.
Amerika güzel. Amerika güzel. Gelin. Güzel. Bir haftalık analizim sonucu keyifli. Güzel.
Aynen, alışacağız.
Evet, alışacağız, alışacağız.
<laughs>
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.